Genital bölge dış dudak sarkmasından bahsedeceğim bugün. Neden oluyor, neler yapılabilir? Pek çok kişi muzdarip ama bunun bir çözümü olup olmadığına da emin olamıyor. Neden olur dış dudakta sarkmalar? Aslında yaşla birlikte hepimizin vücudunda sarkmalar zaten meydana geliyor. Çünkü yer çekiminin etkisi var ve yaşlanıyoruz. Tabii ki özellikle de gebelik, hormonal değişimler, menopoz gibi dönemlerde bu süreç hızlanıyor. Hele hele hasta hızlı kilo alıp verdiyse, tüp mide ameliyatı geçirip dramatik bir kilo verme süreci yaşadıysa bu çok daha fazla olarak görülüyor. Özellikle kilo vermede hızla oradaki yağ dokusu azalırken kilo tekrar alındığında yeniden o bölgenin dolması eskisi gibi olmuyor. Böylece kilo al ver yaşayan kadında dış dudaklarda ciddi bir e, boşalma, sarkma, kırışma meydana geliyor. İşte burada yapılabilecek bazı hamleler var. Böyle durumlarda peki neler yapılıyor? Bunlardan ilki dolgular. Dolguyla eski hacmin yeniden kazanılması hedeflenirken dolgu istemeyen, tercih etmeyen hastalarda da ikinci bir yöntem olarak lazer teknolojileri kullanılabiliyor ve lazerlerle de dolgu biraz daha sıkılaştırılıp toparlanabiliyor. Diğer bir yöntem ise cerrahi yöntemler. Özellikle de ileri vaka, vakalarda sarkmış doku çok fazlaysa ya da hasta daha kalıcı bir çözüm istiyorsa cerrahi yöntemler de kullanılabiliyor. Şimdi bunları tek tek ele alalım. Dolgular dedik. Dolguda da birkaç alternatif var. Ee, en çok kullanılan yöntemlerden bir tanesi hazır hyaluronik asitli dolgularken bir diğeri de kendi yağınızdan alınan yağ enjeksiyon dolguları. Tabii bunların artı ve eksileri var. Biri kendi yağınız e, ve bunu tercih eden e, hekimler olabildiği gibi bir diğeri de hazır paketli, çok pratik şekilde uygulanabilen hyaluronik asitli dolgular. Yani yüzde de kullanılan dolgular gibi yine genital bölgeye özel, özellikle dış yanaklara özel o sertlikte, o uygunlukta hazır preparatlar. Bunların avantajı hem ekonomik oluyor, hem muayenehane şartlarında uygulanabiliyor, hem de ağrısızı, anestezi gerekmiyor. O yüzden de oldukça pratik yöntemler ortalamada bir sene ile iki sene arasında sizleri götürüyor. Düzenli yaptırdığınızda da dolgunun güzel yanı bir müddet sonra bu aralıkları daha da uzatabiliyoruz. Yağ enjeksiyonunda ise biraz daha ameliyathane kullanımı gerekiyor. Çünkü sizden bir liposuction yöntemiyle başka bir bölgeden yağ almak gerekiyor. Bu küçük işlemlerden geçirilip tekrar istediğiniz bölgelere dolgu şeklinde yapılıyor. Bunun bir dezavantajı bazen çok hızlı eriyebiliyor. Erirken e, homojen olmayan bir görüntü ortaya çıkabiliyor. E, veyahut da e, hastanın çok istediği gibi sonuçlar olmayabiliyor. İkisini de tercih eden hekimler var. E, burada tabii ameliyathane kullanımı ve tabii ki işte e, hastaneye yatma, anestezi süreçleri olduğu için biraz daha süreci uzatıyor. Halbuki hazır e, dolgularda e, yarım saat gibi bir e, durumda hızlıca işlemimiz gerçekleştirilebiliyor. Bunlar bizim en hızlı hacim kazandırma yöntemlerimiz.
Ama bazen hastalar dolgu istemeyebiliyor. Burada da yapılabilecek şeylerden bir tanesi, eğer sarkma çok ciddi değilse lazer yöntemleri. Özellikle e, radyofrekans lazerler dolgunun e, çok güzel sıkılaşmasını tetikleyebiliyor. Özellikle kolajen ve bağ doku artışını da arttırdığı için tabii ki seans gerekiyor. Yani tek seansta tamamen tüm dokuyu kaldırmak mümkün olmayacağı için hastanın durumuna göre iki, üç, dört seans gibi e, ortalama ayda bir e, aralıklarla seans yapılıyor ve onu uzun bir sürece de hastayı götürüyor. Yine bu tabii ki çok kişisel. Yani sizi üç dört yıl, beş yıl götürebileceği gibi çok daha hızlı yeniden sarkmalar olabiliyor. Yine hastanın kilo alma verme durumu ve metabolizmasıyla ilgili. Tüm bunların dışında çok ciddi sarkmanız var e, ya da artık kesin bir çözüm istiyorsunuz. İşte orada cerrahi yöntemler devreye giriyor. Cerrahi yöntemlerde de yine lokal anestezi kullanılabileceği gibi genel anestezi de kullanılabiliyor. Burada tabii içeriden küçük gizli dikişler yardımıyla e, oradan fazla deri alınıyor. Sonrasında eğer hafif bir hacim istenirse de dışarıdan yeniden bir dolgu da kullanılabilir. Bunu yine doktorla hasta konuşarak, ihtiyaçlarını belirleyerek karar veriyor. Zor prosedürler olmamakla beraber pek çok alternatif var. Böyle bir sorun yaşıyorsanız mutlaka doktorunuzla görüşüp bu konuda adım atabilirsiniz. Çünkü bu sadece bir kozmetik ya da dış estetik değil, hem cinsel hayatınızı düzeltecek hem de bazen dar kıyafetlerde şekil bozukluklarına yol açtığı gibi hasta da rahatsızlık hissi, tahriş, kuruluk, acı gibi hislere de yol açtığından ötürü aslında bir sağlık sorunu da. Ve şöyle bir artısı oluyor, özellikle dolguların hacim ver-, verildiği için oradaki kırışık ve koyu görüntü dolguyla beraber biraz daha açılıp daha iyi bir renk tonu da elde edilmiş oluyor. Yine eş zamanlı renk açmalar da tabii ki yapılabiliyor. Tüm bunlar için tabii ki bir jinekoloji uzmanıyla görüşüp ona göre yolunuzu çizmeniz gerekiyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.